Herkese merhaba. Tarihin en ilginç paradokslarından birine odaklanacağız bugün. Nasıl oldu da ilk Hristiyanlara zulmeden, onları arenalarda aslanlara atan Roma İmparatorluğu, günün sonunda Hristiyanlığı bir dünya dinine dönüştüren gücün ta kendisi haline geldi? Bu gerçekten de inanılmaz bir dönüşüm hikayesi. Gelin bu hikayenin derinliklerine birlikte inelim. İşte temel sorumuz bu. Bu sorunun peşine düşerken de bize ünlü tarihçi Ernest Renan'ın analizleri yol gösterecek. Bu şaşırtıcı ve bir o kadar da karmaşık dönüşümün arkasındaki sebepleri adım adım birlikte ortaya çıkaracağız. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce her şeyin temelindeki Roma'nın manevi boşluğuna bakacağız. Sonra bu boşluğa yeni bir inancın nasıl sızdığını göreceğiz. Ardından dinin geleceğini şekillendiren iki kilit figürün, Petrus ve Paulus'un mücadelesini inceleyeceğiz. Buradan Roma'da yeni bir otoritenin nasıl yükseldiğini ve nihayetinde şehrin nasıl Katolikliğin başkentine dönüştüğünü tanıklık edeceğiz. Şimdi yeni bir inancın Roma gibi devasa bir güçte nasıl kök salabildiğini anlamak için önce neyin yerini aldığını görmemiz lazım. Yani Antik Roma'nın o resmi, soğuk ve prosedürlere dayalı dinini bir tanıyalım. Bakın, burada iki dünya arasındaki farkı net bir şekilde görüyoruz. Bir tarafta Roma'nın resmi tanrıları var. Bunlar devletin bir parçası, politik figürler. Dua etmek bile sanki büyülü bir formülü doğru okumak gibi duygusal bir bağ yok. Diğer tarafta ise doğudan gelen yeni, gizemli kültler. Bunlar insanlara kişisel bir deneyim, bir topluluğa ait olma hissi ve en önemlisi ölümsüzlük vaat ediyorlardı. Yani Roma'nın devlet dini insanların ruhundaki o büyük boşluğu doldurmaktan çok uzaktı. Roma dininin ne kadar mekanik olduğunu şöyle anlatayım. Her küçük eylem için ayrı bir tanrı vardı. Mesela bir bebeğin ilk ağlaması için Vatikanus'a, yemek yemesi için Eduka'ya dua edilirdi. Ama ortada derin bir felsefe, bir teoloji yoktu. Hatta superstitio, yani bizim bugün anladığımız anlamda yoğun dindarlık, bir kusur olarak görülüyordu. Rahiplik manevi bir görev değil, politik bir kariyer adımıydı ve bu din sıradan halkı dışlıyordu. Aslında tek bir gerçek tanrı vardı, o da Roma devletinin kendisiydi. İşte tam da bu manevi boşluğun ortasına imparatorluğun uzak, asi bir eyaletinden yepyeni bir fikir gelip düştü. Ve tarihin en büyük ironilerinden biri olarak bu yeni fikir yayılmak için imparatorluğun kendi kurduğu yolları, iletişim ağlarını, yani adeta bir misyonerlik otoyolunu kullandı. Renan'ın bu sözü aslında tüm hikayeyi tek bir cümlede özetliyor. Roma orbisi, yani Roma dünyası, Roma'nın hakim olduğu coğrafya, zamanla Hristiyan orbisi haline geldi. Bu şu demek, Roma İmparatorluğu'nun siyasi haritası yavaş yavaş Hristiyanlığın manevi haritasına dönüştü. İmparatorluğun ulaştığı her yer, Hristiyanlığın da ulaşacağı bir yer olacaktı.
Peki bu süreç nasıl işledi? Bakın, her şey birbirine bağlı. Milattan önce 1. yüzyılda Roma, Akdeniz'i bir Roma gölü haline getirerek güvenli bir ticaret ve seyahat ağı kurdu. Sonra, milattan sonra 1. yüzyılda imparatorluğun doğusunda ortak dil Yunancaydı. Bu da fikirlerin mektuplarla, seyyahlarla kolayca yayılmasını sağladı. Ve işte milattan sonra 50'ler civarında ilk Hristiyanlar bu hazır altyapıyı kullanarak Roma'nın kalbine ulaştı. Yani imparatorluk farkında olmadan kendi içinde büyüyecek inancın tohumlarını taşıyan bir kanal görevi görmüştü.
Ama tabii ki bu yeni inancın Roma'daki yolculuğu hiç de kolay olmadı. Hem dışarıdan gelen acımasız zulümlerle boğuşmak zorundaydı, hem de kendi içinde yaşanan derin bölünmelerle. Erken dönem Hristiyanlığı yekpare bir bütün olarak düşünmeyin. Aslında ortada büyük bir fikir savaşı vardı. Bir yanda Petrus ve İsa'nın kardeşi Yakup'un temsil ettiği Yahudi köklerine sıkı sıkıya bağlı Musa kanununu ve sünneti savunan Kudüs Kilisesi vardı. Diğer yandaysa Pavlus'un liderliğindeki kurtuluşun sadece imanla olacağını ve bu inancın Yahudi olmayanlara, yani tüm dünyaya açık olması gerektiğini savunan radikal, evrenselci bir kanat. Bu iki vizyonun mücadelesi Hristiyanlığın gelecekteki yönünü belirleyecekti.
İşte tam bu iç gerilimler yaşanırken milattan sonra 64 yılında Büyük Roma yangını çıktı. İmparator Neron halkın öfkesini yöneltecek bir günah keçisi arıyordu ve o dönemde zaten pek sevilmeyen, kapalı bir topluluk olan Hristiyanları buldu. Bu olay Hristiyanlık için bir kan vaftizi oldu ve Roma'yı bir anda şehitler şehrine dönüştürdü. Muhtemelen Petrus ve Pavlus da bu zulüm sırasında öldürüldü.
Neron'un bahçelerinde yaşananlar gerçekten akıl almaz bir vahşetti. İnsanlar hayvan postlarına sarılıp köpeklere parçalatıldı, çarmıha gerildi ya da en korkuncu geceleri ziyafetleri aydınlatmak için canlı meşalelere dönüştürüldü. Bunlar gizli saklı yapılan şeyler değildi, halka açık bir eğlence olarak sunuluyordu. Bu dehşet Hristiyanların hafızasına kazındı ve Roma'yı uğruna kan dökülen kutsal bir şehir haline getirdi.
Bu kan, kaos ve zulüm döneminin ardından Hristiyanlığın kaderini sonsuza dek değiştirecek asıl olay, Roma'dan yüzlerce kilometre uzakta Yahudiye'de yaşanacaktı. Bir şehrin yıkılışı, bir diğerinin kaçınılmaz yükselişine zemin hazırlıyordu. Milattan sonra 70. Bu tarih çok kritik. Roma lejyonları Kudüs'ü yerle bir edip kutsal tapınağı yıktığında aslında sadece taş ve harçtan bir binayı değil, aynı zamanda Hristiyanlığın ilk merkezi olan Kudüs Kilisesi'nin otoritesini de yok ettiler. Bu yıkım Hristiyan dünyasında devasa bir güç boşluğu yarattı. Kudüs'ün düşüşü, Hristiyanlığın Yahudi kökenleriyle olan göbek bağını da fiilen kopardı. Artık din tamamen kendi ayakları üzerinde durmak zorundaydı. O muhafazakar Yahudi Hristiyan kanat liderliğini kaybedince Pavlus'un evrenselci vizyonu tartışmasız bir şekilde öne çıktı.
Peki bu yeni evrensel dinin merkezi neresi olacaktı? Bütün gözler imparatorluğun kalbi olan Roma'ya çevrildi. Hayatta kalmak ve büyümek için dağınık Hristiyan topluluklarının organize olması gerekiyordu. Bu da bir hiyerarşi ihtiyacını doğurdu. Önce güç, topluluğun kendisinden ihtiyarlar meclisine, yani presbiteriye geçti. Zamanla bu meclislerde gücü tek bir denetleyiciye, yani piskoposa, episkoposa devretti. En sonundaysa bu piskoposlar arasında Roma piskoposunun özel bir yeri olduğu fikri ağırlık kazanmaya başladı. Bu yapıyı kurmada en başarılı olan, pratik zekalarıyla bilinen Romalılardı. Şunu anlamak önemli, Roma otoritenin kendisine gelmesini beklemedi. Onu aktif olarak inşa etti. Bu süreçte de tüm kiliseleri tek bir çatı altında toplayan Katolik, yani evrensel kilise kavramını yarattı. Artık Roma'nın yeni misyonu, Hristiyan dünyasında birliği sağlamak ve bu birliğin lideri olduğunu iddia etmekti. Peki neden Roma? Neden Antakya, İskenderiye ya da başka bir büyük şehir değil de Roma? Birkaç kilit faktör var. Birincisi, elçisel iddia. Roma, birbiriyle çatışan iki dev ismin hem Petrus'un hem de Paulus'un mirasını sahiplenerek eşsiz bir meşruiyet kazandı. İkincisi, zenginliği. Roma Kilisesi, imparatorluğun dört bir yanındaki yoksul kiliselere maddi yardım göndererek nüfuzunu arttırdı. Üçüncüsü ise tipik Roma dehası, organizasyon ve yönetim becerisi. Diğer kiliseler arasındaki anlaşmazlıklarda arabulucu rolü oynadı. Ve son olarak, doktrinsel olarak da hep orta yolu, düzeni savundu. Roma'nın bu yeni otoritesinin nasıl kullandığına dair somut bir örneğe bakalım. Milattan sonra 196 yılındaki Fısıh Bayramı tartışması. Anadolu'daki kiliseler Fısıh'ı kendi geleneklerine göre kutlamak istiyordu. Ancak Roma'daki Piskopos Victor, hayır, herkes Roma'nın belirlediği tarihte kutlayacak dedi. Hatta uymayanları kiliseden atmakla, yani aforoz etmekle tehdit etti. Bu, Roma'nın artık sadece tavsiye veren değil, standartları belirleyen bir güç olduğunun açık bir göstergesiydi. İşte bu olaylarla birlikte resim netleşmeye başladı. Roma artık eşitler arasında birinci falan değildi, yeni bir manevi imparatorluğun merkez hükümeti, başkenti olma yolunda hızla ilerliyordu. Papalık kurumunun temelleri de aslında tam olarak bu fikirle atılmış oldu. Roma piskoposu tüm Hristiyan dünyasını düzenleme ve disipline etme hakkına sahiptir. Hatta bu durum daha 2. yüzyılın sonlarında bile fark edilmişti. Dönemin önemli teologlarından Lyon Piskoposu Irenaeus, Roma Kilisesi için şöyle yazıyordu: Üstünlüğü nedeniyle kilisenin geri kalanının başvurması gereken yer. Gördüğünüz gibi Roma'nın bu özel konumu artık Hristiyan dünyasında kabul gören bir gerçek haline gelmişti.
Ve bütün bu anlattıklarımız bizi son kışkırtıcı bir soruyla baş başa bırakıyor. Roma'nın kurduğu bu hiyerarşik, disiplinli yapı, Hristiyanlığın o zorlu ilk yüzyıllarda hayatta kalmasını sağlayan çelik bir zırh mıydı? Yoksa inancın ilk dönemlerindeki o daha özgür, daha çeşitli ruhunu sonsuza dek bir kafese mi hapsetti? Bu üzerine düşünmeye değer bir soru.
Bu ve benzeri analizlerimize devam edebilmemiz için desteğiniz bizim için çok önemli. Lütfen kanalımıza abone olmayı, yorumlar kısmında düşüncelerinizi paylaşmayı ve eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.